Rusya'dan bir kilogram ayçiçeği üç buçuk liraya geliyor. Biz de buna üç buçuk lira istiyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Lalapaşa bölgesinde çiftçilerle görüşerek kuraklıktan etkilenen ayçiçeği tarlalarında incelemelerde bulundu. Gaytancıoğlu, Türkiye ayçiçeğinin yüzde altmışını karşılayan Trakya bölgesinde kuraklığın çiftçiyi olumsuz etkilediğini söyledi. Özellikle Lalapaşa bölgesinde çiftçilerin iki yüz kilogram verim beklerken seksen yüz kilogram verim aldığını söyleyen Gaytancıoğlu, Rus çiftçisine kilogramda üç buçuk T L ödeyen Türkiye, kendi çiftçisine de aynı fiyatı verebilmeli dedi.
Edirne'nin Lalapaşa ilçesindeyiz. Köylerde geziyoruz. Çiftçi ayçiçeği biçiyor ama beklentiler yüksekken kuraklıktan etkilendi çiftçilerimiz. iki yüz kilogram bekliyordu, kırk veya elli kilogram biçecek. Çok kötü. Fiyat da daha yok. Bakın artık biçildi tarlalar, romorke kondu, satış yapılacak ama fiyat belli değil. Rusya'dan ise ithalat devam ediyor. Rusya'dan bir kilogram ayçiçeği üç buçuk liraya geliyor. Biz de buna üç buçuk lira istiyoruz. Bu çiftçinin hakkı, alın terinin karşılığı. Hasat bitmek üzere, fiyat bekliyoruz. Ne diyorsun çiftçi kardeşim?
Görünen ortada. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Şu mahsuller elli altmış kilo verebilecek kapasitede. Bazıları kırk kilo. Bizi bırakın üç buçuk lira, dört lira da kurtarmaz Lalapaşa bölgesi olarak. Ee, Edirne civarına en çok tarımda e, kuraklıktan etkilenen bölge bizim Lalapaşa bölgesi. Buğdayda iki yüz kilo aldığımız gibi maalesef ayçiçeğinde de kırk kilolar, elli kilolar alacağız. Bu konuda devletin bir an önce adım atması, buradaki insanların borcuna, tohumluğuna müdahale etmesi, destek olması gerekmektedir. Sözleri de başkanıma da ilave ediyorum.
Evet, e, dün ayçiçeklerimi hasat ettim ben e, bir çiftçi olarak, yani üret, üretici olarak aldığım rakam belli yani. Bugün teslim ettim Yaltunlara, kuruluşumuza kırk ile altmış kilo arası, kırk kilo ile altmış kilo arası. Bunun yanında fiyat belli değil daha. Ama İl Genel Başkanı'nın söylediği gibi en azından üç buçuk lira olmasını bekleyiz. Açıklanacak fiyatın. Tabii bu çiftçiyi tüm genelde Lalapaşa bölgesindeki üreticileri dört lirada kurtarmaz. Yıl iki bin yirmi yılı çok kurak geçti. Bunun dolayı, bundan dolayı buğdayda verim alamadık. Ayçiçeğinde alamadık. İnsanlarımız, çiftçilerimiz, üreticiler çok zor durumda. Bu konuya da Sayın Vekilim bugün Lalapaşa'ya gelip de bizim çiftçilerimizin sorunlarını dinlediği için kendilerine de teşekkür ediyorum.
Kuraklıktan çiftçiyi kurtarmak basit. Barajları devreye sokmak lazım. Bölgede baraj yapabilecek arazi var, su var. Ama ne olursa olsun çiftçinin desteklenmesi lazım. Tarım Bakanı'nı göreve çağırıyorum.